Ori and the Will of the Wisp'te bir oyundan çok bir sanat eseri gözüyle bakmak yanlış olmayacaktır. Çünkü bu oyun gerçek bir sanat eseri. Kendisi Metroidvania türünde platform unsurlarının tüm oyuna hükmettiği, keyifli de bir aksiyon sunan, dramatik yükü ağır basan bir hikayeyle beraber içine işlercesine üst kaliteli müzikleriyle içinde kaybolabileceğiniz bir yapım. Ori and the Will of the Wisps serinin ilk oyunu olan Ori and the Blind Forest'ın hemen sonrasında geçiyor. Ori, Naru ve Gumo ailenin yeni üyesi olan Ku adındaki baykuşu büyütüp uçma eğitimleri verirken Ku doğuştan hasarlı kanadı yüzünden bir türlü uçamıyor ve bu kendisine dert oluyor. Ori'nin aklına Ku'nun rahmetli annesinden kalan büyük tüy parçası geliyor ve gidip tüy yuvadan alıyor. Gumo'nun yardımıyla tüyü hasarlı kanada bağlıyorlar ve Ku bu sayede artık uçabiliyor. Ori ve Ku bir test uçuşu yaparken Niven taraflarında çıkan bir fırtına onları ayrı düşürüyor ve maceramız burada başlıyor. Benim oyunu bitirmem 17,5 saat gibi bir süremi aldı ki Metroidvania türünde bir oyun için gayet yeterli, tatmin edici bir süre bu. Peki ne bu Metroidvania? Metroidvania dediğimiz tür haritanın büyüklüğü ne olursa olsun oyuncuya tek parça olarak aktarılan bir map sistemine sahip olan ve bu harita boyunca bir uca bir şu uca bir bu uca gidip yeni yetenekler edinip daha önce ayak bastığımız yerlere tekrar döndüğümüz bir tür. Böylece daha önce aşamadığımız engelleri çok uç noktalarda edindiğimiz yetenekler sayesinde geri dönüp açabiliyoruz. Ve karşılaştığımız yeni bir engelde bu sefer haritanın çok daha farklı bir ucunu keşfedip tekrar geri dönüp engelleri aşarak ilerliyoruz. Her saniyesi keşiflerle dolu, platform ve aksiyon tarafı genel anlamda bir hayli çeşitlilik kılan uzun soluklu bir tür Metroidvania. Bunu Ori and the Will of the Wisps üzerinde örneklendirecek olursam mesela oyunun başlarında haritanın daha başlangıç noktalarında üzerinde fener olan şu sarmaşıkları kullanamıyorsun. Yani ne işe yaradığını, nasıl etkileşime geçeceğini bilmiyorsun. Ama oyunun bilmem kaçıncı saatinde haritanın çok ileriki bir noktasında bununla ilgili bir yetenek bulup artık bu sarmaşıklarla etkileşime geçebiliyorsun. Bu sayede haritanın başlangıç noktasına döndüğünde çok daha ileriye gidebiliyorsun. Yani Ori oyunları veya diğer birçok Metroidvania oyununda haritanın başlangıç noktası aslında sadece oyunun başladığı yer olarak ele alınabilir. Ya bu şu demek oluyor, haritada ileri veya geri diye bir şey yok. Oyuna başladığın nokta bile oyunun ilerleyen saatlerinde haritanın çok daha farklı, çok daha uç noktasında edindiği bir yetenekle geri döndüğünde aslında başladığın nokta olmuyor. Oyunun devam ettiği noktaya dönüşüyor. Ve Ori and the Will of the Wisps'ı oynarken gerçek anlamda ve çok kaliteli bir Metroidvania oynadığını hissedebiliyorsun. Çünkü oyunda kazanmamız gereken o kadar çok yetenek var ki. Tüm bu yetenekleri kazanmak için gerek ana görevlerin haritanın çok acayip noktalarında beliriyor olmaları, gerek çizgisel yapıdan uzaklaştığımızda gerçekleştirdiğimiz keşiflerin dahi oyuna büyük ölçüde etki edebilen yetenekler veriyor olmaları. Bunlar Ori'yi çok zengin bir Metroidvania'ya dönüştürebiliyor. Oyunda mutlaka sömürmemiz gereken ışıklar ve isteğe bağlı bulabildiğimiz ruh parçaları var. Işık sömürüleri oyunun ana hikayesinde düzgün bir şekilde ilerleyebilmemiz için gerekli yetenekleri veriyorlar. Ruh parçaları ise genel anlamda keşiflerde edindiğimiz pasif ve aktif yetenekler verebiliyorlar. Edindiğimiz ışık sömürüsü yeteneklerinin her biri hem platform hem de aksiyon tarafında kullanabildiğimiz yetenekler oluyorlar. İşte düşmanların üzerimize fırlattığı süzülen atışları tutup onlar sayesinde atılabildiğimiz bir yetenek. Kılıçlı aksiyon dışında platform ve aksiyon tarafında ruh oku kullanabilmek. Kumların içinde tüneller kazabilmek ve bu yeteneği yine hem platform hem aksiyon tarafında kullanabilmek, yüzerken su altında ileriye atılmak, canımız azaldığında enerji barından tüketip can barına aktarım yapmak. Bu gibi çok farklı yetenekler kazanabiliyoruz. Bunlar kesinlikle kazanmamız gereken yetenekler ve bunları ışıkları sömürerek kazanabiliyoruz. Bu yeteneklerin kimi tuş kombinasyonunda manuel olarak yerleştirip kullanabildiğimiz, yani olay anında aralarından seçim yaparak aktif edebildiğimiz yetenekler, kimi ise tek bir tuş takımı üzerinden platform türüne göre kullanımı otomatik olarak değişen yetenekler oluyorlar. Atıyorum dodge atma ve havada atılma işlevi gören RB tuşuna basınca aktif olan bu yetenek bir kum alanı yanında RB tuşuna basınca otomatik olarak tünel açma formuna giriyor. Veya su altında RB'ye basınca otomatik olarak su altında fırlama formuna geçiyor. Ya da düşman atışlarına atılmamıza yarayan LB tuşu mavi bir sarmaşık ya da mavi çiçeklere denk geldiğimizde direkt hook atma tuşuna dönüşüyor. Ama can barı yenileme, ateş pırıltısı oluşturup kullanma, hiçbir obje olmadan atılmanı sağlama gibi bazı yetenekler kontrolcü üzerinde X, Y veya B tuşlarına atayarak kullanabildiğin yetenekler oluyorlar. Ve bu yetenekleri manuel olarak kendin atıyorsun. Oyun akarken LT tuşuna basılı tutarak kazandığın tüm yerleştirilebilir ışık sömürüsü yeteneklerini hızlıca bu tuşlara atayabildiğin için baya kolay bir yetenek değişimi sunduğu için sistem aslında olay anında kazandığın tüm yeteneklerden aynı anda faydalanabiliyorsun. Ruh parçaları ise dediğim gibi keşfederek bulabildiğimiz, yine oyuna büyük etki eden özellikler sunan kuşanılabilir parçalar oluyorlar. Başlangıçta en fazla 3 ruh parçası kuşanabiliyorken yaptığımız yan görevler sonrası kuşanma sayımızı 4'e 5'e veya daha fazla sayıya çıkarabiliyoruz. İşte can veren veya enerji veren küreleri veya ışık pırıltılarını çok daha uzaktan çekebilme, duvara yapışıp her türlü duvarda sınırsız bir şekilde asılı kalarak tırmanabilme. Ki bu yetenek oyunu öyle etki ediyor ki. Yani bu ruh parçası olmadan oyun özellikle platformları bir hayli zorlaştırdığı noktalarda çekilmez bir hal alabiliyor. Oyunun en önemli keşiflerinden biri kendisi. Düşünsene abi, her türlü duvarda sınırsızca asılı kalabilip tırmanabiliyorsun. Yani oyuna ne düzeyde etki edebileceğini sen hesap et ve bu keşiften elde ediliyor. İşte alınan hasarı %10 azaltma gibi daha basit yetenekler veren, daha pasif yetenekler veren keşifler falan da oluyor. Yani bu parçalar çok kullanışlı, aktif veya ortalama düzeyde pasif yetenekler sunuyorlar. Tabi oyunun keşfi sadece ruh parçaları keşfetmekten ibaret değil. Can hücreleri veya enerji hücreleri bulup maksimum can ve enerji hücre sayısını kalıcı olarak arttırabiliyoruz. Ya da bulduğumuz keşif ve cevherler sayesinde oyunun harita yapısında bize kolaylıklar sunacak değişimler yapılmasını sağlayabiliyoruz. Ruh parçalarından ya da ışık sömürmekte elde ettiğimiz yetenekler dışında daha farklı yetenekler de satın alabiliyoruz. Oyun boyunca düşman öldürerek ya da yine sağda solda keşfederek bulabildiğimiz ruh ışıltılarını kullanarak satın alabildiğimiz birçok farklı yetenek türü var. Mesela aksiyon ve platformda kullanabildiğimiz ruh okunu ışık sömürüsünü elde ettiğimizi söylemiştim. Ama mesela aksiyonda kalkanlı ve ağır düşmanları yenmemize yarayan darbeli vuruş yeteneğini ruh ışıltısı sayesinde satın alarak edinebiliyoruz. Ya da oyun harita sistemine baktığımızda oyun harita sistemi ayak bastıkça renklenen, keşfettikçe açılan bir yapıda. Henüz keşfetmediğin noktaları geziyorken harita satıcılarını keşfedersen belli bir ruh ışıltısı karşılığında haritanın önemli bir bölümünü açığa çıkaran harita parçaları satın alabiliyorsun. Bu da oyundaki ilerleyişini daha kolay bir hale getiriyor. Çünkü daha önce ayak basmadığın noktalarda nasıl ilerleyebileceğini daha önceden görebiliyorsun. Oyunun aksiyonu çok akıcıydı. Özellikle kılıçla ve meşaleyle aksiyona girerken vurduğun her darbeyi iliklerine kadar hissettiriyor oyun.
Devil May Cry oyunlarında olduğu gibi havada asılı kalarak ardışık saldırılar gerçekleştirebiliyorsun. Düşmanı sektirip havada saldırabiliyorsun. Ha, öyle farklı farklı combo şemaları yok bu arada oyunun. Zaten oyun her ne kadar oldukça keyifli, sanatsal anlamda oldukça başarılı ve göz doyuran bir aksiyon silsilesine sahip olsa da odağı bu değil. O yüzden Ori'den birçok farklı saldırı şemasını birleştirip ilginç kombolar yapabildiğimiz aksiyon sekansları beklemek çok da mantıklı olmayacaktır. Ha, şu var yine, birçok yeteneği hem platformda hem aksiyonda kombolayarak kullanabildiğimiz için yine oyuncu kendince bazı basit kombolar yaratabiliyor. Yani tüm aksiyon süreçlerinde oyuncu yaratıcı davranıp farklı aksiyon şemaları çıkarabiliyor. Ama çizgisel bir combo ağacı yok oyunun. Öyle bir şey var, oyunda çok fazla düşman türü var. Bu noktada aksiyonda farklı şeyler denemeye itiyor düşmanlar seni. Combo çeşitliliğinin yokluğu da pek göze çarpmıyor bu yüzden. Bir de aksiyonun şöyle kötü bir tarafı vardı. Abi düşmana değince hasar yiyorsun. Bak düşman bize vurduğunda yediğimiz hasardan bahsetmiyorum burada ki zaten düşman vurunca hasar yiyeceksin, o normal. Yani düşmanı dodge'lamaya çalışırken arkasına geçmeye çalıştığımızda, zıplayıp arkasına ulaşmaya çalıştığımızda ya da ona vurmak için yaklaştığımızda bize vurmasa dahi düşmana değersek hasar yiyip geri sekiyoruz. Bu oyunun aksiyon tarafına büyük bir darbe vurmuş bence. Abi ben belki düşmanın kafasından arkasına zıplayıp sekeceğim. Çünkü bazı düşmanlar var böyle boyları bayağı büyük. Arkalarına geçmek de onlara değmeden o kadar zor ki hatta imkansız. Ya da ne bileyim yaklaşıp Allah ne verdiyse vurmak istediğin zamanlar oluyor düşman sana vurmuyorken. Sonuçta bu alevlerle kaplı yanan bir düşman veya buzla kaplı donduran bir düşman değilse normalde benim gibi etten kemiktense değmemde ne gibi bir sakınca var benim oğlum buna. Hayatımda gördüğüm en saçma şey olabilir bu tarz bir oyun için. Boss fight'lar bir tık zordu ama çok güzellerdi. Birçok boss fight kovalamaca bölümleriyle birleştirilmiş fight sekanslarına sahiplerdi. Kimisinde önce bir kovalamaca gerçekleşiyor, sonra bir fight yapıyorsun. Kimisinde önce bir fight, sonra kovalamaca, sonra tekrar fight yapıyorsun. Kimisi ise sadece kovalamacadan, kimisi sadece fight'ten ibaret oluyor. Ve özellikle bossların tasarımları, boss fight ve kovalamacalar sırasındaki bölümlerin tasarımları ve arkaya yerleştirilen tüm müzikler o kadar gerici bir ortam oluşturuyordu ki. Yani oyunun hem çok coşkulu hissettirdiği hem çok gerici olduğu çok ilginç ve sürükleyici kaliteli boss fight sekansları vardı. Kovalamaca bölümleri de dediğim gibi birçok noktada tamamlayıcı sekanslar olurken oyunda edindiğimiz tüm platform yeteneklerini üst üste kullanmamızı isteyen bir nevi hafıza testine sokan, yetenek testine sokan, hata kabul etmeyen tatlı zorlukta eğlenceli sekanslardı. Bazense böyle çok gizli olmamız gereken, oyunun ana kötüsüne yakalanmadan platformların arkasına saklanarak ilerlememiz gereken bölümler vardı. Oyun bu noktada gizlilik ve platform unsurlarını çok kaliteli bir şekilde birleştirebilmişti. Yan görevler de çok iyiydi bence. Söylenti yan görevleri vardı. Bazı sığınakları bulup oradan gelen düşman dalgalarını temizleyip kalıcı ruh taşı parçası kuşanma sayısında artış, enerji ve can barı yükseltmeleri falan kazanabiliyordun. Bazı hikayeli yan görevler falan vardı işte Mokilerin sığınmaları için ev yaptırıp aile üyelerini taşıyordun falan. Abi sonuç olarak Metroidvania platform ve aksiyon başlıklarını taşıyan oyunlar hoşuna gidiyorsa bu başlıkta tam bir sanat eseri edasıyla dokunmuş olan Ori and the Will of the Wisps çok hoşuna gidecek. Mutlaka oyna.